Merhabalar canım arkadaşlarım. Nasılsınız? Nasılsınız? Siz nasılsınız? Ha? <laughs> Biz bugün neredeyiz gençler? Anam çok güneş var, babam gözükmüyor. Bugün Gangnam'dayız.
Gangnam.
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 Gangnam'dayız.
Sen kendin söyle biz bize.
<laughs>
Gangnam'dayız. Evet.
Gangnam'dayız. Bugün Gangnam'ı gezeceğiz. Yani Kore'ye kadar gelmişsek bir Gangnam'da gezmemiz gerekiyor.
Gerekiyor.
Evet.
Aynen.
Annem estetik yaptıracakmış şuraları. <laughs> Hadi gidelim ya. Hadi bakalım neler varmış. Evet, ilk Gangnam düşünceleriniz nedir canlarım? Babam nerede kız? Babam çok kaybediyorum arkada. <laughs> Kendimle babamı kapatıyorum.
Babam burada can.
Evet.
Güzel yerler.
Güzel yerler.
Ama
Babam akşam gelmek istedi.
Aynen. Belli eğlenceli yerler.
<laughs> Burası bir tık eğlence yeri de olduğu için
şu anda kendimi İstiklal Caddesi'nde görüyorum galiba.
İstiklal Caddesi dedi. Güzel. Aslında alt cadde Nişantaşı, şu anki bu sokak biraz daha İstiklal.
Biraz, evet, biraz o atmosfere benziyor zaten şu anda da böyle sakinliğiyle.
Doğru, aynen. Şu an çok sakin tabii. Şu an biz gündüz geldiğimiz için akşam daha eğlenceli, hareket daha güzel oluyor buralar.
Evet.
<laughs> Tipe bak ya. Ne güzel Gangnam dansı yaptınız. <laughs>
<laughs> Beceremedik ama yapmaya çalıştık.
Çok komikti ya. <laughs> Fotoğraf çekmekte ben video çekemedim ama <laughs> annem çok komik.
Yine babam biraz becerdi.
Herkes bize bakıyor.
Herkes
Utanıyorum.
bize bakıyordu.
<laughs> Ne oldu gene?
Hareketler değişiyor ya.
<laughs> Babama biri kan vermiş, hareketleri değişmiş. Şu babamın şu pozuna laf ediyor annem arkadaşlar. Adamın ne güzel fotoğraflarını çektik, şu pozuna laf ediyor.
Adam bir tam böyle bir şey oldu biliyor musun? Bir 20 yaş gençleşti bu Kore'de.
Ne oldu? <laughs> Ne oldu, kıskandın mı kız?
Yani ruhu gençleşti.
<laughs> Annemlere bubble tea denetmek istedim. Kongcha'ya geldim o yüzden arkadaşlar ama dara. Kongcha da yok. Normalde burada çok büyük bir art box vardı. Oraya gitmek istedim. Kapanmış. Bubble tea denetmek istedim bizimkiler. O yüzden Gongcha'ya geldim. Orası da kapanmış. Gangnam'a ne oldu? Ben ne kaçırdım arada acaba? Vallahi bana bir sinir geldi yani. Burada hiçbir şey istediğim gibi böyle rahat bulamadım. Zaten buradan sonra başka bir planımız vardı. Çamşil'e doğru geçecektik. Şimdi erkenden oraya doğru geçelim.
Bizimkileri Çamşil'e getirdim arkadaşlar. Ve metrodaki bu heykele şu an bayıldılar. Nereye çıkacağımızı öğrendiler. Tiplere bak.
Böyle bakınca çok korkunç.
Vay.
<laughs> Buraya çıkacağız arkadaşlar birazdan. <laughs> Annem yapıyor. Gerçekten mi? Teyzem olsa şu an var ya bayılmıştı.
Ya şoktayım.
<laughs>
Evet, teyzen çıkmazdı zaten. Ben daha çok cesaretliyim de yine de böyle bakınca biraz korkunç oldum.
Korktun mu?
Korktum azıcık.
He? Korku ne ki ya?
Ama çıkacağım.
Hadi bakalım.
Kararlıyım.
Nasıl bakıyor? <laughs> Ya, kamera elime aldı sürekli. Ne yapıyoruz? Ne konuşacaksın? Ne diyeceksin bir susala. <laughs> Hep sürekli panik alıyor ya. Biz şimdi Çamşil'e geldik. Biliyorsunuz ki Lotte'nin en büyük binalarından biri burada yani Lotte Tower. Oraya çıkacağız. Ondan önce de işte birazcık bu gölün etrafında gezelim istedik. Ama gölün etrafını şu şeylerle kapatmışlar, bu zımbırtlarla. O yüzden oraya kadar gidemiyoruz. Neyse birazcık burayı gezip sonrasında Lotte Tower'a çıkacağız.
Evet.
O sürmüştür, ben sürmedim.
Yani ya o ya sen.
Montum kirlenmiş. O yüzden annem şu an ikimizi de fırçalıyor.
İkinizden biri.
Geçmiş olsun babacığım. Ben değdim, sen değdin fırçayı.
İkinizden biri yapmış.
Ne yapmış?
Bence kızın yapmıştır kesin. Benim boyum yüksek, onun boyu biraz daha kısa ya, böyle aşağıda kalıyormuş.
İnsan.
Benim kızım senden uzun canım.
Ben 1.40 mıyım? <laughs>
Kusura bakma, benim kızım senden uzun.
Ben 1.40 mıyım ya?
Hayır annem. Şu an en uzunu sensin.
Annem parıl parıl parlıyor. Babam da birasını içiyor. Aa, ben de kahvemi içeyim bari. Işık çok ters. Ana.
Ver çantamı. Nasıldı? Kafemizi beğendiniz mi?
Çok güzeldi.
Babam nerede?
Görüntü muhteşem, manzara muhteşem.
Ben arkanda babamı arıyorum, bulamıyorum.
Saatlerce oturabiliriz. <laughs>
<laughs> Babam yok kız. Babam gitmiş gene. Gene gitmiş. Babamın düşüncelerini ben size söyleyeyim. Az önce ben ona sordum nasıl diye. Yapıyor. Güzelmiş burası. <laughs> Böyle yaptı.
Güzel ama manzara süper.
Güzelmiş burası. Yani tam bu kafe tam böyle parkın orada olduğu için çok rahat. Oturuyorsun işte böyle parkı seyredebiliyorsun falan. Zamanımız yok. Yukarı çıkacağız. Kuleye çıkıyoruz malum. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Heyecanlı mısın? Kuleye çıkıyoruz.
Evet.
Aha. <laughs> Ve geldik arkadaşlarım, şimdi yukarı çıkacağız. Gençler, hadi bakalım buradan. Çıkıyoruz.
조선시대 경복궁 근처 롯데월드타워의 건설 모습을 감상하실 수 있습니다.
Biz 18. kattayız gençler. Hadi bakalım. Nasıl gözüküyor?
Güney Kore ayaklarımızın altı.
Aa, bir de
Süper.
Ne oldu?
şaşırdık. Çok şaşırdım.
Uçaktaymışız gibime geldi.
<laughs>
Aşağıdan bakınca bir tuhaf ama yukarıdan çok daha başkaymış. İnanamadım. Böyle bir şey yok ya.
Tek kelimeyle muhteşem.
Babam bayağı büyülendi. Gel buradan rahat rahat bak.
Müthiş bir şey. Çok etkilendim ya. Bu kadar mı olur ya? İnanamıyorum ya. Ya hakikaten yukarıdan tamam uçaktan görüyoruz ama böylesini hiç göremedik yani.
Yani çok çok güzel ya.
Evet.
Uçakta bu kadar uzun bakamıyorsun. Saniyelik geçiyor.
Ama müthiş güzelmiş ya hakikaten ya. Şehir bütün ayağın altında. Şaşırıp kalıyor insan.
Yürü bakalım orada. Hadi gel yürüyelim.
Şunlar çıksın da resimleri.
Gel yürüyelim ya. Korkuyor musun? <laughs>
Yok.
Nasıl?
Aa, süper.
Wow.
Çok dikkatli bakınca biraz <laughs> etkileniyorsun. Ay, çok güzel ya.
İnanılacak gibi değil. Ya İsmail'cim, oraya kadar gitsene şuna aşağının derinliğine bak ya. Böyle bir şey yok. Dünyada görülmemiş. Kaç? 500 metre mi? 530 metre.
Arkadaşlarım bu fotoğraf çok güzel değil mi? Sizi yerim ben be. Yerim size. Ha? Yerim size. <laughs>
Harika bir yermiş.
İzliyoruz burada, Kore'yi izliyoruz.
Buna bayıldım. Bakın.
Aylin bu kim var biliyor musun?
Tabii ki de herkes fotoğraf çekiyor. Bunlar da kıyamam, beni bekliyorlar. <laughs> Benim fotoğraflarım bitsin, videom bitsin diye.
Ne yapalım?
Ana baba olmak bunu gerektirir arkadaşlar. Kızınız influencer, yapacak bir şey yok. Daha influencer olmaya çalışan bir birey de diyebilirim. Şu an 123. kattayız. Ve burada güneşin batışını izlemeye geldik. Arkadaşlarım şu an güneş batmak üzere. O yüzden çok güzel bir ışık vuruyor yüzüme. Ben de bu halde sizinle birazcık konuşayım dedim. <laughs> Annemlere böyle gezdirirken böyle benim gezdiğim yerlere onlar da geziyor, hissediyor ya böyle. Çok mutlu oluyorum. Çünkü daha önce videoları falan izliyorlar evet ama o an orada olup o ruhu yaşamak çok çok başka bir şey ve burası da bence çok önemli bir nokta. Kore'ye gelirseniz zamanınız da varsa böyle 4:30-5 gibi çıkarsanız saate göre, biz şu an kış olduğumuz için öyle söylüyorum. Hem güneşin batışını hem gündüzü hem sonrasında hava karardıktan sonra o mükemmel ışığı izleyebilirsiniz. Bence çok keyifli olur yani. Bizim akşam bir yemek rezervasyonumuz olduğu için biz çok uzun süre kalamayacağız ama burada olup buranın tadını çıkarmak çok keyifli ya. Kaçak babama bakın. Gitmiş, <laughs> kuytu köşeye girmiş. <laughs> Fotoğraf çekiyor. Seni kaçak, senin burada ne işin var? <laughs>
<laughs> Sen beni takip ediyordun yoksa.
Burayı çekmeye çalışıyorum.
Bu da Tower'ın akşam manzarası. Nasıl ama? Evet, biz aşağıya indik. Kalbimiz kırık ama indik yani, ne yapalım. Canım kankamla buluşmamız gerekiyor. Açız, çok açım, karnım guruldu. İlk önce anneme soruyorum. Anacığım, nasıl bir deneyimdi?
Çok çok güzel bir gün yaşadık. Günün sonu muhteşem oldu.
Ha, bitirdin galiba, günü eve gidiyorsun. Hadi kendine bak, biz yemeğe gidiyoruz babamla.
Yok.
Hadi bay bay.
<laughs> Babacığım sence nasıl? Hayır hayır diyor ki. Peşimden geliyor. Hayır hayır diye.
Ya çok güzeldi hakikaten.
Şu an aşağı indiğimiz için günü bitirdik
Güzel miydi?
Mükemmeldi.
diyorum.
Çok beğendiler. Şimdi bakalım benim kankam nerede?
Çok beğendik.
Kankam yok.
Etkisinde kaldık.
Etkisinde kalırsınız, böyle büyüler. Benim şehrim insanı büyüler.
Evet, hakikaten büyüleyici bir şey.
Gerçekten büyüleyici.
Evet. Ben kankam arıyorum da şu an arkadaşlar. Kanka.
Kankan yok. Kankan gelmemiş.
Kankacığım.
Kanka ya.
Neredesin? Ha? Neredesin? Kankam yok gerçekten. Aha dur arayayım.
İşten çıkmamıştır artık.
Kankacığım peki o zaman, teşekkürler. Bay bay. Asansördeymiş. Bu arada bilet fiyatları da bu şekilde arkadaşlarım.
Ama sana da bir sene zaman.
Babam gelmedi.
Neden?
Gelmek istemiyormuş. Buraya hiç çıkmadı babam.
Anlamadım.
Babam yok, bugün gelmedi. Bugün bizle gezmek istedi.
Ha, tuvalete mi gitti?
<laughs> Yok arkanda. <laughs> Deli ya. İnandın mı bir? Bir saniye inandın mı?
Biraz önce fotoğrafınızı
Aa doğru, fotoğraf paylaştım. <laughs> Ben de var ya asla yalan söyleyemiyorum. <laughs> Hadi gidelim. Yemek yemeye geldik.
Ben de görüşemedim daha. Ne kaldı geriye? Geliyor.
Kes.
Bir şey yok ki.
İnsafsız ya, ne biçim kes. <laughs> Hiç estetik bir insan değilsin ya.
Eyvallah.
Evet, etimiz geldi. Biz de şimdi bunu burada pişireceğiz.
Aslında evet, tabak alsak böyle bunlardan da koyarız.
Bakın böyle babamınki gibi. Babamınki gelmişti. Bu da bizimkisi. Yumurtalı pilav. Hadi bakayım babam ne diyecek? <laughs> Babam diyor ki yumurtalı pilav mı?
Merak ediyorum.
Neneciğim ne durumdasın? <laughs> Bu grubun tehlikelisi sensin, tamam mı?
Merakla bekliyorum.
Babam her şeyi beğeniyor zaten. Sende sorun var. Bakalım ne olacak?
Şu an merakla bekliyorum.
Babamın çubuk kullandığını fark ettiniz mi? Bu işi çözdü.
Güzel güzel.
Ne kadar pişmesi gerekiyor bunun? Çok az mı?
Aslında hiç pişmese de olur ama tercihinize göre. Annem ne yapıyor?
Ne yapayım?
Özlemiş mi?
Evet.
Tek başına ne yapıyor?
Parti. Tabii ki de ve tabii ki de göl etrafında bir tur daha atacağız arkadaşlar. Az önce çünkü çok fazla yürüyememiştik ya. Bir de böyle tam böyle burada bir Lotte World dediğimiz bir eğlence oyun parkı diye bir yer var. Onun tam önüne de böyle göl etrafından gidebiliyorsun. Annemlere şimdi orayı göstereceğim. Eğer beğenirlerse ve gitmek isterlerse belki sonra Lotte World'e gideriz beraber. Ne dersiniz? Burası böyle piyano alanı arkadaşlar. Buraya gelip piyano çalabiliyorsunuz. Ve şu an bu teyze çalıyor. O kadar tatlı ki.
Çok güzel rengarenk baksana.
Gider miyiz?
Gider.
Babamdan çok emin değilim ama annem... <laughs> Ha? Binecek misin onlara kız?
Olabilir ya.
Olabilir. Aa, baba sen?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum ki diye. <laughs> Ben binmem ha. Sizle gelirim.
Paramızsa kötü oluruz ha.
Ben de bilmiyorum.
Yukarı çık bak bu böyle yukarı çıkıyorsa beni pat diye aşağı indiriyor. Ona biner misin?
Yok.
Yok. Şu dönen zımbırtıya biner misin?
Ona bakıyorum da daha da yükseliyor mu?
Yok, sadece o çok dönüyor. Dönerek gidiyor.
Ha şey yuvarlak halka şeklinde.
Etek gibi mi ne bir şey vardı ya, o tam olarak.
Evet evet.
Bak inecek.
Aa, aa yok o çok tehlikeliymiş.
<laughs>
Düşünsene bir anda küt aşağıda buluyorsun kendini. İçim boşalıyor.
Binmeyecek misin ona?
Yok vazgeçtim.
Aa, aa. Yapraklar dökülüyor arkadaşlarım. Annemleri Kore'ye aşık ettim arkadaşlar. Biraz zor ayrılırlar bu saatten sonra Kore'de. <laughs> Kolay gelsin babacığım. <laughs>
Baban da video çekiyor.
Bak Sodan babamı çekiyor. Babam burayı çekiyor.
Yok füze çek.
Ben de onları çekiyorum. <laughs>
Ajans ajans.
Ajans, hayırdır sen ne yaptın az önce?
<laughs> Ne yapayım ben?
Güney Kore'de.
Güney Kore'den sevgiler diye bir video çekti az önce de.
Güney Kore'den
Ben geldim.
Hoş geldin.
Sevgilim içeri girdiğimde beni karşılamadın. Şimdi kamera açtığımda niye kamera oynuyorsun?
Oynamadım ki.
Niye beni duymadın? Sana o kadar bağırdım ben.
Hı? Ay pardon.
Kamerama vurdu.
Anneciğim babacığım nereye gitti?
Anneciğim babacığım artık bizim eve gelmek istemiyormuş.
Ha.
Bizden sıkılmışlar. Ne yapsak?
Ha, yürüyüşe mi gitti?
<laughs> Annem dedi ki diziyi açsın ben geliyorum.
<laughs>
<laughs> Ben böyle dünden beri gerçekten 12 saat boyunca yürüyorum.
Tamam.
Yani Sodan bana bugün dedi ki zayıflamışsın. Yemin ediyorum yürüyüş yapa yapa zayıfladım. <laughs> 25 bin adım falan atıyorum iki gündür zayıflamışımdır. Bacaklarım koptu. Enerjim bitti, yoruldum. Siz neredesiniz ya?
Biraz sokakları geziyorduk.
Ha?
Ne vardı yani? Gezemeyiz mi?
Allah Allah.
Gece alemine takılamayız mı yani?
Takılırız, takılırız.
Eyvallah.
Hadi o zaman.
Çok yoğun bir gün geçirdik canım.
Aa, sanki bensiz. <laughs>
<laughs> Seninle birlikte 5 dakika da sensiz.
Teşekkür ediyorum. O zaman hadi videoyu kapatıyoruz. Bir gelenek oldu. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.